Merhabalar dostlar. Arkadaşlar on altı Mayıs tarihinde hazırladığımız abonelere özel ve üyelere özel arkadaşlar. Üye olursanız sizin için daha iyi diye söyleyelim. Çünkü üyelere daha kısıtlı hisse sunuyoruz. Abonelere özel elli tane hisse ve üyelerin içi, üyelere özel de arkadaşlar on tane hisse bu elli hissenin içerisine seçtik. Ve baktığımız zaman arkadaşlar bütün hisselerimiz hem üyelere hem abonelere özel hisselerimizin hepsi borsadan daha fazla getiri elde etmiş. En yüksek noktasına göre arkadaşlar, altını çizerek söylüyorum. Kapanışa göre de yine iyi arkadaşlar ama en yüksek noktalarına göre ki bizim mantığımız neye kuruluydu? Eksi yüzde üçte zararda arkadaşlar genelde kesiyoruz. yüzde beş on kar gördüğümüzde genelde satıyoruz ama benim bütün portföyüm bu şekilde yapılıyor. Hisse bazlı bakmıyorum, ben genel portföyün değerlendirmesine bakıyorum. Bakın elli bin liralık hissemiz maksimum elli iki bin lira yedi yüz otuz beş kuruşu görmüş arkadaşlar. Onu da söylemekte fayda var. Bizim şu anda yüzde beş nokta kırk yedi karımız olmuş. En tepeden satsaydık arkadaşlar borsanın en tepeden satılışına göre yaklaşık otuz dokuz kar, otuz dokuz kat daha fazla kar elde etmiş olacaktık arkadaşlar. Gayet de güzel. Bu arada üye olmayı kesinlikle unutmayın. Ve yeni listede yakında arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Cumartesi günü otuz bir Mayıs Cumartesi günü yayınlayacağım bunu. Üyelere özel listemize baktığımız zaman yine on altı Mayıs kapanışına göre on tane hisse belirledik arkadaşlar. Bakın burada da yine en yüksek değer yine şeker yatırım Alka arkadaşlar ve toplamda yine on bin liramızı on bin yedi yüz otuz beş lira olarak yaptık. yüzde yedi virgül otuz beş kar. Borsamıza göre arkadaşlar yüzde ve borsamıza göre kırk dokuz kat daha fazla kar. sıfır on beş ile yedi otuz beşin arasındaki fark kırk dokuz kat. Tabi e, bu üyeler özel arkadaşlar çıktı. Abonelerinki de otuz dokuz kat olarak karşımıza çıkıyor. Peki abonelerimizin hisselerine baktığımız zaman arkadaşlar şöyle gördüğümüz kadarıyla yine Şeker Yatırım otuz üç, Akfiş yirmi üç, Lidya Holding on beş şeklinde gidiyor. Hayırlısı olsun diyelim hakkında arkadaşlar. Yeni liste tekrar yakında geliyor, haberiniz olsun. Yani tabii ki listeden arkadaşlar üyeler daha iyi yayınlanacaklar. onar tane veya on beşer tane maksimum hisseler. Aboneler de arkadaşlar bunların daha genişletilmiş haline yine pozitif uyumsuzluk üzerine kurulu listeleri ve Bollinger Bandı'nın uyumsuzluğuna göre arkadaşlar listeleri ve darlığına göre yayınlıyoruz. Hayırlısı bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız. Üye olursanız daha da memnun olurum.